Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Scary Teacher'a devam ediyoruz. Devam edelim hızlı bir şekilde. Hadi bakalım nasıl geçecek. Uzun zamandır gelmiyordu. Bugün geldi işte. Başlayalım direkt. En son nerede kalmıştık? Arı. Acaba ne yapacağız? Merak ettim. Bu arada dışarıdayım. Umut'un okuluna geldim. Umut şu an okulunda. Ben de bahçedeyim. Kimse yok. Video çekiyorum size.
Where is my Halloween?
Kimle konuşuyorlar? Galiba sevgilisiyle konuşuyor. Sevgilisi var Scary Teacher'ın. Korkunç öğretmenimizin. Aa, kargo verdi galiba. Kargoyu mu bulmaya çalışacağız? Ya da içine arı mı koyacağız? Ne yapacağız acaba ya? Hele bir dur. Şuraya bir bakmam lazım benim. İn aşağıya. Şuraya bir bakayım. Lazım olmaz herhalde. Önce bizim bir kutuyu bulmamız lazım. İçine arı mı ne koyacağız? Çünkü orada arı vardı. Eldiven bulacağız. Bunu bir aralım. Aralım dedim ya. Alalım. Reklam karşılığında verebilirim diye ama burada reklam çekmez ki yani, internet yok burada. Boşuna izlerim. Bir tane daha buldum. Bandı buldum. Bandı buldum. Bunu da buldum.
Oh, there's a competition going on. Well, of course I'm going to win.
Eldiven lazım. Bir bodruma inelim bakalım hele.
<laughs>
Aa, kutu burada.
Burada bir şey yok. Bir arka bahçeye bakalım. Yok abi bak internet çekmiyor. Bunu falan boşuna almışım ya. Ne yapacağım? Ay karşıma çıktı lan orada.
I will punish you, you little rascals.
Scary Teacher uyuyor. Uçak geçiyor. Scary Teacher, Scary Teacher. Haydi ba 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 kardeşler barrow. Hita bera bera bro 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 bro.
There goes that stupid bell again.
Here's the big bro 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 bro. Here's a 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 big bro. Ben mi onu kovalıyorum, o mu beni kovalıyor belli değil.
I will punish you, you little rascal.
Ya abi şunu bulamadım ya. Mutlaka o şeydedir bak şuralarda. With the big bro, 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 bro. With the big bro, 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 bro. Burada bir yerde olması lazım ama yok işte. Bir daha bir bro, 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 bro. Yok abi bulamadım ha. Scary Teacher de yukarıda. Gelme. Yoksa pencereden kendimi atarım.
I will make sure you'll never bother me again.
Sen bir daha buraya bir daha bir gel. Ana bug kaldı. Bug'a kaldı, şuna bakın. <laughs> Şu benim elimde yine de bir dursun abi. Ne olur ne olmaz. Sen bir daha buraya bir gel. Belki bu da lazım olur. Bir daha bir bro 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 bro. Bir bro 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 bro. Baga kaldı la, şuna bak. Aman neyse, ananı hareket etti bir an. Aa, yine baga kaldı. Müzik odasında olacağını zannetmiyorum zaten. Sen buraya bir daha bir gel. Bir daha bir bro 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 bro. Orada takılsın o tek başına. Ben burada evi gezineyim. Bir şeyler var mı diye bir arayayım, fırsat bulayım yani.
Oh. Ya abi hiçbir şey yok ki zaten ya. Ben neye arıyorum? Bir aşağı inelim. Sen bir daha buraya bir gel. Bak ben sana ne yapıyorum. Şuraya bir hiç gitmedim ha. Bir gidelim bir bakalım neler varmış. Neler yokmuş. Neler var. Ananı hareket etti. <gasps> Apau. Sıçtık mı, mıçtık mı, mıçtık mı, sıçtık mı? Ne yaptık? Bence mıçtık. Açalım. Oğlum bir bulamadım şunları ya. O bombalaman. Ya abi neden hiçbir yerde yok? Neler oluyor lan? Yok abi bulamadım hiçbir şey ya. Sen buraya bir daha bir gel. Bakalım ben sana ne yapayım. Arı kovanı falan diyor. Arı kovanı ağaçlarda olur diye düşünüyorum. Ama yok. Yok işte yok. Sen buraya bir daha bir gel. Bak ben sana ne yapıyorum bak gel. Sen buraya bir daha bir gel. Bak ben sana ne yapıyorum bak gör bak bak gel. <laughs> Çok komik lan. Sen buraya bir daha bir gel. Bak ben sana ne yapıyorum bir gel. Şurada. Değilmiş. Ama şurada. Doğru. Buraya gelme. Gelme buraya gelme. Başka videoya geç. <laughs> Şaka yaptım lan, izleyin ha. Bırakmayın beni tek başıma. Beni görmez inşallah oradan. Görürse de tüh Allah belasını versin. Gelme ha abla, başına çalarım bak bunu. Bro, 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 bro. Çalmayacağım. Yine takıldı ya. Mal mıdır nedir bu karı? Aha kımıldı.
Sen buraya bir daha bir gel. Bak ben sana ne yapıyorum bir gel. Sen buraya bir gel. Bak ben sana ne yapıyorum bir gel. Abi nereye gidiyorsun?
I will make sure you'll never bother me again.
Ya abi nereye gidiyorsun? Oyun oynuyor benimle ya. Tuzağıma düşmedi bir türlü. Sen buraya bir daha bir gel. Bak ben sana ne yapıyorum bu sefer bir gel. Abla buradayım abla. Hocam, hocam buradayım. Hocam beni görmüyor. Hocam ben buradayım. Hocam, hocam kör müsünüz hocam? Allah belanızı versin. Hocam buradayım. İşi olunca görmez. Ama işi olmayınca görür. Ana nasıl yakalanmadı lan?
Never bother me again.
Sen buraya bir daha bir gel. Bak ben sana ne yapıyorum bir gel. Ay yakalandım ya.
Doing in my house?
Neyse. Arkadaşlar ben bu bölümü anlamadım. Bir türlü anlamadım yani. Siz yorumlarda yazarsanız sevinirim. Ben bu bölümü anlamadım. Neyi nerede bulacağımı falan hiçbir türlü anlamadım. Siz yorumlarda yazarsanız sevinirim. Abone olduysanız, like attıysanız hadi bay bay.